Değerli izleyenler, MKYK üyelerinin bir diğer durağı ise esnaflar oldu. Esnaf ziyaretinde bulunan üyeler esnafın görüş ve önerilerini, taleplerini tek tek dinleyip gerekli yerlere talimat vereceklerini söylediler.
Aleyküm. Hoş geldiniz.
AK Parti MKYK üyesi 25-26. dönem Mardin Milletvekili Orhan Miroğlu ve yetkililer Van esnafını ziyaret etti.
Şeyler söyledik ama tabii her şey toz pembe değil. Yani biz de biliyoruz. Dünya bir krizde.
Esnafla çeşitli temaslarda bulunan Miroğlu, esnafın görüş ve önerilerini, taleplerini tek tek dinleyip gerekenlerin yapılması noktasında teminat verdi. Miroğlu, Türkiye'nin son zamanlarda zor süreçlerden geçtiğini söyledi.
Biliyorsunuz Türkiye son zamanlarda bir yandan orman yangınları, bir yandan sel felaketleri, çok üzüntülü günler yaşıyoruz. Bir yandan da devletimizin ilgili kurumları yardım kampanyalarıyla, teşkilatlarımızın desteğiyle, mülki amirlerimizin seferber olmasıyla, bakanlarımızın sahada 24 saat mesai yapmalarıyla geçiyor zamanımız. Son MKYK toplantımızda bu konu gündeme geldi ve MKYK'da bir görevlendirme yapıldı. Van ilimiz de bu afetten etkilenmiş bir il. Dolayısıyla bir grup MKYK üyesi arkadaşımız, işte başta Çaldıran olmak üzere diğer afetten etkilenen yerleri görmek, tespit etmek, neler yapabilmişiz afetin yaşandığı günden bugüne kadar geçen zaman içerisinde eksiğimiz ne? Okullar açılıyor. Oradaki yavrularımızın okula gitmesi önündeki engeller nedir? Maddi, manevi. Bunları teşkilatımızla, vekillerimizle mütalaa etmek için ve sonuç alıcı kararlar verebilmek için geldik ve çok güzel oldu.
AK Parti MKYK üyesi Avukat Abdurrahim Fırat ise ilde var olan sıkıntıları tespit etmek için burada olduklarını belirtti.
Toplumun en uç sinir noktaları, buralardaki sıkıntılar nelerdir, ne gibi problemler var, bunları yerinde tespit edip genel merkezimize biz bildireceğiz. Tabii ki bizim burada Van İl Teşkilatımız, milletvekillerimiz, valilerimiz, işte belediye başkanlarımız gerekli çalışmaları yapıyor. Ama biz de bir farklı gözden, dışarıdan gelen, ben Erzurum'da avukatım, MKYK üyesiyim. Bizim de böyle dışarıdan bir gözden Van'ın sıkıntılarını veya gözden kaçmış bazı sorunlar olabilir. Bunları yerinde tespit edip raporlama şeklinde MKYK'de genel merkezimize, Cumhurbaşkanımıza ileteceğiz.